Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Tarih on altı Eylül iki bin yirmi beş. Sizleri güncel gelişmelerle buluşturmak için burada Berlin stüdyosundayım. Hazırsanız başlayalım. İlk haberimiz Der Spiegel'den. Amerika Birleşik Devletleri'nde sağ görüşlü aktivist Charlie Kirk'e yönelik saldırının ardından Amerika Başkan Yardımcısı J D Vance, Beyaz Saray'da Kirk'ün anısına özel bir podcast bölümü kaydetti. Bu yayın sırasında muhalefete yönelik sert eleştiriler yapıldı ve oldukça somut tehditlerde bulunulduğu ifade ediliyor. Bu olay Almanya'da da aşırı sağın etkileri ve karşı hareketleri üzerine tartışmaları yeniden gündeme taşıdı. Bir diğer önemli haber, Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in Münih'teki ünlü Reichenbachstrasse Sinagogunun yeniden açılışında yaptığı duygusal konuşma. Sinagog bin dokuz yüz otuz sekiz yılındaki Kristallnacht olaylarında ciddi hasar görmüştü. Uzun yıllar süren restorasyon çalışmalarının ardından tekrar kullanıma açılan sinagogun açılışında Merz'in konuşması sırasında sesi titredi ve gözyaşlarını tutmakta zorlandı. Merz ayrıca antisemitizmle mücadelede Almanya'nın daha güçlü adımlar atacağını vurguladı. Almanya'da gerçekleşen eyalet seçimleri de oldukça çarpıcı sonuçlar ortaya koydu. North Rhine-Westphalia'daki yerel seçimlerde Muhafazakar Hristiyan Demokrat Birlik, kısaca C D U, en güçlü parti olarak öne çıktı ancak Almanya için Alternatif Partisi yani A F D iki bin yirmi yılındaki sonuçlarının üç katına ulaştı. Yeşiller Partisi ise seçimlerin kaybedeni konumunda. Özellikle bu seçimler A F D'nin yani aşırı sağın Almanya siyasetindeki yükselişini gözler önüne seriyor. Deutsche Welle'nin haberine göre bu durum ülkedeki siyasi dengeleri kökten değiştirebilir. Başka bir gelişme, Almanya'nın İçişleri Bakanı'nın Afganistan'da Taliban yönetimiyle doğrudan görüşmeler yürüttüğünü doğrulaması. Bu görüşmelerin amacı düzenli sınır dışı işlemlerini kolaylaştırmak olarak ifade ediliyor. Ancak bu karar hem Almanya'da hem de uluslararası kamuoyunda ciddi tartışmalara yol açtı. Bunun yanında Başbakan Merz'in antisemitizme karşı büyük bir savaş başlattığına dair açıklamaları da dikkat çekiyor. Merz, antisemitizmin Almanya'da yeri olmadığını vurguladı ve bu konuda somut adımlar atılacağını yineledi. Frankfurter Allgemeine Zeitung'daki habere göre hem Spiegel hem de Deutsche Welle'nin işaret ettiği gibi aşırı sağın yükselişi Almanya için endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Özellikle North Rhine-Westphalia seçimlerinden çıkan sonuç bu durumu tek başına özetliyor. C D U'nun seçim zaferinden ziyade A F D'nin aldığı oy oranı Almanya'nın en büyük eyaletinde siyasi tablonun değişmekte olduğunu gösteriyor.
Son olarak Polonya Cumhurbaşkanı Karol Nawrocki'nin Berlin'i ziyaretine değinelim. Spiegel'deki habere göre ziyaretin ana gündemi iki ülke arasındaki ekonomik ve siyasi ilişkiler oldu. Ancak Polonya tarafı bazı konularda temkinli yaklaştı ve Almanya'nın daha fazla inisiyatif almasını talep etti. Bugünlük bu kadar. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.